Kontrol edin. Size mi ait? Bakalım.
Çok tartışılan liseye geçişte uygulanan TEOG sistemi daha da geliştirilecek. Üniversiteye girişte de o sistem kullanılacak. Y G S kaldırılacak. Milli Eğitim Bakanlığı Başbakan Ahmet Davutoğlu'na briefing verdi. Buna göre üniversite sınavı yerine lise son sınıftan derslerden imtihana girilecek. sekizinci sınıflarda altı dersten uygulanan sınavların üniversitelere girişte ona çıkarılması hedefleniyor. Sistemin iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında hayata geçirilmesi için projeler hazırlandı. Öğrenciler liselerde matematik, edebiyat, fizik, kimya, biyoloji gibi temel derslerden oluşan merkezi sınavlara girecek. Bakanlığın yapacağı bu sınavlar üniversiteye girişte toplam puanın yüzdelik bir kısmını oluşturacak. Liselerin okul notları, ilgi ve becerileri de puanlandırılacak. Öğretmenlerin puanları bakanlık tarafından değerlendirilecek. Öğrenciler lise sonrasında kendi ilgi alanları ve yeteneklerine göre fakültelere başvuruda bulunacak. Boğaziçi, ODTÜ, Bilkent gibi yüksek kaliteli üniversitelere girişte sıkıntılar yaşanma ihtimaline karşı üniversitelere sınav hakkı verilecek. Fakülteler sözel ve sayısal bilgi ölçümlemesinin yanı sıra yetenek sınavı da uygulayacak. TEOG sistemiyle dershanelere olan ihtiyacın ortadan kaldırılması amaçlanıyor. Son karar Aralık ayında toplanacak Milli Eğitim Şurası'nda verilecek.